Çocukların masrafları tahminimden çok daha fazla çıktı.
Biri daha talip fona.
Ne?
Çocuklardan birinin annesi burada. Beyinde tümör çıktı. Onu da ameliyat edeceğiz.
Onu da mı? Masraflar şiştikçe şişiyor. Biz acaba hata mı ettik herkesi kabul ederek?
Tamam, bir sakin.
Adil Hoca'nın fonu bitecek, bitecek.
Belizciğim biraz sakin olur musun lütfen? Bak anksiyeten yükselecek. Sen şimdi arkana yaslanıyorsun, nefes alıp veriyorsun. Rahatlaman lazım. Beliz sen bana güvenmiyor musun hiç? Güzel. İşte böyle.
Tanju Hocam, Beliz'le biraz yalnız kalabilir miyim?
Elbette Ferman.
Gerçekten bir şey hissediyor musun bu adama?
Seninle bunları konuşmayacağım Ferman.
Ha, konuşmaya gerek yok yani. Tanju'dan bahsediyoruz ya. Sen ciddi misin gerçekten?
Bir şey var demedim Ferman.
Ben de Tanju diyorum. Yıllardır peşimizden koşturup oyunlar kuran, bize yıllardır kan kusturan bir adamdan bahsediyorum sana.
Bir şey var demedim Ferman.
Bir şey olmasına gerek yok Beliz. Her şey ortada. İnanmıyorum sana. Artık inanmıyorum sana.